Furkan.
Ne?
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Ben işe gidiyorum.
İşe mi gidiyorsun sen?
Evet.
Furkan bugün ilk defa arabasını dışarı çıkardı.
Arabaya ta oraya işe gideceğim.
Ha, oraya işe mi gideceksin?
Uzay gideceğim.
Hadi sür bakayım. Ha, sür gel şimdi. Gel bakayım hadi. Nereye gidiyorsun sen?
Ne?
Nereye gideceksin?
Ben nereye gideceğim?
Bana bakıp konuşur musun?
Ne?
Bana bakarak konuş.
Ben parayı alacağım. Ondan sonra işe gideceğim. Ondan sonra Ankara'yı parayı alacağım.
Ankara'ya mı gideceğiz parayla?
Evet.
Evet, biz Furkan'la Ankara'ya gezmeye gideceğiz yarın. Hadi sür bakayım.
Tamam, ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Gel bakayım Furkan. Nereye gidiyorsun sen oğlum? Nereye gidiyorsun?
İşe.
İşe mi gideceksin daha?
Parayı alacağım, parayı.
Çalışıp para mı kazanacaksın sen?
Ne?
Para mı kazanacaksın sen?
İşe gideceğim ben.
Nereye gideceksin?
Hastaneye gideceğim.
Bana bakar mısın? Hastanede ne işin var?
Ne?
Hastanede ne işin var?
Hastanede ben ilaç hastanede alacağım.
Hayır, biz hastaneye gitmeyeceğiz. Biz Ankara'ya gezmeye gideceğiz. Trene binip gezmeye gideceğiz.
Ben işe gideceğim. Ben parayı alacağım. Ondan sonra ben şey yapayım.
Hadi sür arabanı. Sür bakayım arabanı. Göreyim.
Şey yapayım.
Gel bakayım Furkan. Sür bakayım. Hadi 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 hadi.
İşte.
Bakayım. Çok güzel sürüyorsun.
Anne,
Evet. Bozulmaz oğlum sen. Durdun da ondan.
Ne?
Çok güzel sürüyorsun. Hadi sür bakayım bir daha.
İşte. Çıkarma.
Ne diyecektik Furkan?
Ne?
Ne diyecektik?
Geç geç diyeceğim, onu bip yapacağım.
Bip yapacağım. Hadi bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Öp. Bay bay.